Şimdi bu videomuzda ise bölgeler ve ülkeler konusuna bakacağız. Burada bölgeler nedir? Bölge kavramı nasıldır? Fiziki bölgelerle beşeri ve ekonomik özelliklerine göre bölgeler arasında ne gibi farklar vardır? Çıkmış sınav sorularıyla bu konunun üzerinde duracağız. Ulaşım ve ülkeler içerisinde ise özellikle boğazlar ve kanallar, birbirine bağlayan, değil mi? Boğazlar ve kanallar üzerinde duracağız ki en önemli, en önemli can alıcı noktalar bunlar zaten. Başlayalım. Şimdi bölge nedir? Bölge, doğal, beşeri ve ekonomik özellikler bakımından kendi içerisinde benzerlik gösteren ve bu özellikleriyle de çevresinden ayrılan alanlara biz bölge diyoruz. Şimdi bölgeler kabaca üç gruba ayırıyoruz biz ama aslında beşeri ve ekonomiyi beraber alırsan da iki gruba ayrılıyor. Doğal özelliklerine, yani fiziki özelliklerine göre bölgeler, <clears throat> ekonomik ve beşeri özelliklerine göre bölgeler. Ekonomi olanlarını ayrı, beşeri olanlarını yine sizin için ayrı bir şekilde ele aldım. Şimdi doğal fiziki özelliklere göre bölgeler dediğimiz zaman mesela iklim tipleri. Mesela ne diyorsun? İşte iklim tiplerine göre Büyük Sahra, mesela çöl bölgesi, Amazon, tropikal yağmur ormanları bölgesi, değil mi? Şey, ekvatoral iklim bölgesi diyebilirsin mesela. Bitki örtüsüne göre mesela yine Amazon'u tropikal yağmur ormanları ya da Kongo'yu tropikal yağmur ormanları, Sibirya işte tayga ormanları bölgesi diyebilirsin. Yeryüzü şekillerine göre dağlık mısın mesela, düz müsün? Ne diyeceğim? Mesela Himalayalar dağlık bir bölgedir gibi, değil mi? Su özelliklerine göre mesela Orta Asya şöyle diyebiliriz mesela kapalı bir havza, mesela Hazar, değil mi? Mesela bazı yerler açık havza diyebilirsin mesela. Toprak özelliklerine göre mesela Nil Vadisi ve çevresi, değil mi? Bayağı bir verimlidir gibi. Şimdi doğal fizik özelliklerde kademeli bir geçiş var. Sınırlarında böyle net bir çizgi göremezsin. Mesela bak şuradaki gibi çizdim. Hop geçtim buraya Akdeniz iklimi, hop geçtim buraya karasal iklim. Böyle bir çizgi yok. İç içe girmiş durumdadır bunlar, tamam mı? Ama bunlar doğal faktörler ya, fiziki faktörler. Böyle sınırlarında değişim çok uzun sürer. Öyle kolay kolay kısa bir süre içerisinde değişiklik olması mümkün değil. Buna çok dikkat et. Sınav sorusu olarak bunlar geliyor. Tamam ki geldi. Ekonomik özelliklerine göre tarım, maden, sanayi, ticaret ya da turizm bölgesi olarak karşına çıkar. Ya da beşeri özelliklerine göre mesela ne diyoruz? Ee, nüfus özelliklerine göre mesela, yerleşim özelliklerine göre mesela Batı Avrupa'ya şöyle diyebiliriz mesela yoğun nüfuslu gibi, değil mi? Yerleşim özelliklerine göre karşımıza yine keza çıkabilir. Siyasi ve askeri özelliklere göre mesela Avrupa Birliği, NATO, siyasi Avrupa Birliği, NATO askeri bir bölge diyebiliriz.
Kültür ve değil mi dini özellikler falan bakımından da karşımıza çıkabilir. İdari bölgeler karşımıza çıkabilir. Mesela atıyorum başkent mi, değil mi, değil mi? Aynı bunun gibi. Tarım bölgesi için mesela burada diyebilirsin ki Muson Asyası bir pirinç ve çay bölgesi diyebilirsin mesela. Sanayi bölgelerine mesela Almanya'daki Ruhr Havzası, hani bu Essen bölgesi bir kömür ve demir sahasıdır diyebilirsin. Madene dayalı bir saha için mesela Orta Doğu bir petrol bölgesidir diyebilirsin, değil mi? Mesela turizm bölgelerine baktığın zaman mesela bunların içerisinde dini bölge, Mekke, Medine, değil mi diyebilirsin. Doğru mu? Mesela bunların içerisinde bazen bunların hepsi ki kastedilen aslında ekonomik ve beşeri özellikler içerisindedir. Mesela Güneydoğu Asya'ya mesela hem sanayi sahası diyebilirsin, hem tarımsal nüfus, hem ticaret sahası. Yani bazen karma bölgeler de karşımıza çıkıyor. Fakat bu ekonomi ve beşeri insana dayalı bir şey olduğu için bu bölge sınırları değişim çok daha kısa sürede olur. Yani fizikilere göre en kısa sürede değişen ekonomik ve beşeri dediğimiz bölge sınırları kolay kolay hemen ne yapabilir? Kısa bir sürede değişebilir. Buna dikkat. Sınav soruları geldi. Mesela notumuzda da şuna dikkat edelim. Tamam mı? Bazı bölgeler zamanla işlevini ne yapabilir mesela? Yitirebilir, değil mi? Mesela işlevini yitirebilir. Önceden mesela tarihte falan da görüyorsunuz mesela Varşova Paktı vardı. Mesela Sadabat Paktı vardı. Balkan Antantı vardı. Mesela bu bölgelerin şu an böyle bir işlevi falan var mı? Yok. Ortadan ne yaptı? Kalktı, değil mi? Güzel. Şimdi bu en önemli özelliklerinden bir tanesi. Mesela şimdi arkada sınav soruları var ama ben kabaca mesela bir tanesini daha söyleyeyim size. Doğal ve beşeri özelliklerin sınırları fizikilerde kolay kolay değişmez. Uzun sürede değişir. Beşeri ve ekonomiklerse hemen değişir dedim ya. Mesela bu iki bin dokuz senesinde sadece soru kökünü okuyorum. Açıklamaları falan yapmış. Diyor ki buna göre diyor mesela belli özelliklere dayanarak oluşturulan aşağıdaki bölgelerden hangilerinin sınırlarında zamanla değişme olması beklenmez? A. Tarım bölgesi. Ekonomik kökenli olduğu için hemen ne yapar? Değişir. B. Askeri bölgeler. Siyasi ve askeri bölgeler beşeri olduğu için ne yapar? Değişir. Turizm bölgeleri. E, ekonomik kökenli olduğu için ne yapabilir? Değişebilir. Mesela şu an bir turizm bölgesi diyorsun. Sonra bir bakacaksın belki turizm değerleri ortadan kalktığı zaman orası artık, değil mi? Turizmsel anlamda bir önemi belki kalmayacak. Sonra diyor ki mesela maden bölgeleri. E, madene dayalı. Mesela Zonguldak madenden dolayı Zonguldak. Mesela maden ve madene dayalı sanayi olmasa artık Zonguldak'ın orada bir anlamı var mı? Yok. Cevapsa iklim bölgeleri. Oysa iklim bölgelerindeki değişme uzun sürelidir. <clears throat> Mesela bu bir sınav sorusuydu. Şimdi gelelim bu sınav sorumuza. iki bin on bir Y G S sınav sorusu bu.
Açıklamalar vermiş. Soru kökünü okuyorum. Siyasi bölgelerle ilgili olarak yukarıdaki yargılardan hangileri diyor doğrudur diyor mesela. Birinci açıklamada diyor ki, şimdi birinci açıklamada e, siyasi bölgeler zamanla işlevini diyor yitirebilir diyor. Doğru mu? Doğru. Çünkü beşeri ve ekonomiye dayalı olanlar değil mi? Hangisi doğrudur diyor. Çünkü onları hemen bire artımızı biz koyalım. İki diyor ki siyasi bölgeyi oluşturan ülkelerde dil, din ve ırk birliği vardır. Mesela şu an Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'nin sınırları içerisindeki herkes aynı din, aynı dili mi kullanıyor? Aynı ırktan mı geliyor? Hayır. O zaman demek ki bu yanlış bir yargı değil mi? Siyasi bölge sınırları içerisinde kalan ülkelerin yönetim biçimleri farklı olabilir. Çok doğru. Mesela Avrupa Birliği diyorsun. Değil mi? Avrupa Birliği içerisindeki ülkelerin yönetim şekilleri birbirinden nasıl? Farklı, değil mi? O zaman üçü de artı olarak, yani doğru olarak kabul ediyorum. Hatta şöyle yapayım. Doğru olanları yuvarlak içerisine alayım. bir ve üç geldi. Değil mi? <clears throat> Şimdi mesela bir ve üçün beraber olmadığı hop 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 attım. Şimdi ya D ya da dördüncü önerme doğru mu yanlış mı ona bakacağım. Siyasi bölge sınırları yeni üye ülkelerin birliğe katılmasıyla genişler. Ha, süper. Mesela biz de şu an adayız Avrupa Birliği için. Mesela şu an Avrupa Birliği'nin haritasında biz yokuz. Peki biz üye olduğumuz zaman o harita tekrar çizilecek ve yeniden farklı bir harita haline gelecek mi? Gelecek. Demek ki bu da doğru bir ifade. bir, üç ve dört bizim demek ki sınav sorusunun cevabı. beşte okuyalım. Siyasi bölgelerin tümünde birliğe üye ülkeler ortak para birimi kullanır. Mesela yine Avrupa Birliği'nden örnek verelim. Şimdi İngiltere de Avrupa Birliği'ne üye ama mesela Euro kullanmıyor. Hala işte değil mi? Sterlin kendi parasını ne yapabiliyor? Kullanabiliyor. Demek ki bu da yanlış bir yargı. Bu da iki bin on üç L Y S sınavında şu anki A Y T'ye denk geliyor. Gelmiş bir sınav sorusu. üç tane sahayı işaretlemiş. Bakın burası Çin'in burası, Hong Kong'u falan içerisine alıyor. Avrupa'nın batısı ve Amerika'nın özellikle sanayileşmiş bu e, doğu kıyıları, Amerika Birleşik Devletleri'nin. Aşağıdaki bölge sınıflandırmalarından hangisi diyor? Yukarıdaki haritada gösterilen alanların tümü için ortak değildir diyor. Tümü için ortak değildir. Liman bölgeleri. Şimdi bölge kavramlarını şeyleri işledikten sonra zaten A Y T olduğu için biraz e, detay gibi gelebilirsiniz ama bu aslında T Y T konusu. Yani karşımıza e, ilk basamakta karşımıza çıkacak. Liman bölgeleri değil mi? Denize kıyısı var bunların. Aynı zamanda bunlar değil mi? Ticaret bölgeleri. Süper. Sanayi ve üretim alanları bunlar dünyada. Süper. Nüfus artış hızının yüksek olduğu bölgeler. Bak cevabım bu.
Neden cevabım bu? Şimdi nüfus konusunu iyice özümsediysen Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri yaşlı nüfusun çok fazla olduğu, genç nüfusun az olduğu ülkeler, değil mi? Bu yüzden de bu adamlar da niye böyle? Çünkü nüfus artış hızı çok fazla değil. Tam tersi. Mesela böyle teşvikler veriyorlar nüfus artsın diye ama buna rağmen ne yapmıyor? Artmıyor. Ama Uzak Doğu için bu belki söylenebilir. Doğum oranları bayağı bir nasıl yüksek ama Çin için de yine söyleyemezsin. Çünkü tek çocuk politikasından sonra o da azaltıcı bir politika ne yapıyor? Uyguluyor. Ama nüfusun kalabalık olduğu bölgeler evet sanayiden dolayı, sanayiden dolayı ve sanayi ve doğumlardan dolayı bayağı bir nasıl yüksek. Cevap Denizli. Şimdi gelelim bazı unsurlarımıza. Bu nedir? Kıtaların keşfi ve küçülen dünya. Şimdi başlıyoruz buradan. Diğer ünitemize geçtik. Şimdi burada kıtaların keşfi ve küçülen dünya denildiği zaman özellikle ulaşım devreye ne yapıyor? Giriyor. Şimdi geçmişten günümüze kadar Kral yolu, İpek yolu ve Baharat yolu, bunları tarihte de görüyorsunuz değil mi? Mesela Kral yolu tarihte bilinen en eski ticaret yollarından bir tanesi. Lidyalılar tarafından yapılmıştır. Bunu biliyoruz. İpek yolu Çin'den başlıyor ki yazılışı bu Yan kenti diye. Okunuşla bu Yan kentinden Avrupa'ya kadar ulaşan bir ticaret yolu. İpek, porselen, kağıt ve değerli taşlar taşınıyor ki isminde zaten vermiş, özellikle de ipek değil mi? İpek yoluna ismini vermiş olan taşınan değerli unsurlardan bir tanesi. Baharat yoluysa Hindistan'dan başlıyor. Bakın e, ayrımlarda dikkat edin. İpek yolu Çin'den başlıyor. Baharat Hindistan'dan başlıyor. Bir kolu Basra Körfezi'nden Akdeniz limanlarına, diğer kolu ise Kızıldeniz üzerinden Mısır limanlarına kadar değil mi? Avrupa'ya kadar ne yapıyor? Ulaşıyor. Ee, Kuzey Afrika ve Avrupa'ya kadar ulaşıyor. Başta baharatlar olmak üzere birçok malın taşındığı bir yoldur baharat yolu. Ama bilinen en eski ve en önemli ticaret yolları bunlar. İpek yolu ve baharat yolu. Şimdi sonra bunlar, bu baharat yolu ve İpek yolu zamanla değil mi, Müslümanların ve Türklerin eline geçiyor. Sonra yeni ticaret yolları aramak için başlıyor Avrupalılar farklı farklı değil mi, yollar içerisinde. Bu da neye sebep oluyor? Coğrafi keşiflere sebep oluyor. on beşinci ve on altıncı yüzyılda yeni yerler bulma girişimine biz coğrafi keşifler diyoruz. Özellikle İspanyollar ve Portekizli denizciler öncülük etmiştir. Çünkü o dönemde denizcilikte ve deniz e, yolculuğunda vesaire falan araç ve gereçlerinde en ileri gelenler İspanyollar ve Portekizliler. Tamam. Şimdi insanlar niye coğrafi keşiflere çıkmış? Bir kere pusula geliştirilmiş, icat edilmesi ve geliştirilmesi. Cesur bir gemici ortaya çıkmış. Çünkü açık denizlere öyle açılmak öyle her baba yiğidin de harcı değil. Mevcut ticaret yolları yani İpek yolu ve baharat yolu Müslümanların ve Türklerin eline geçmesi insanları yeni ticaret yolları arayışına ne yapıyor? İtiyor. Coğrafya bilgisi bayağı bir artıyor. Ve tabii ki Avrupalıların vazgeçilmez özelliği <laughs> macera arayışı, değil mi? Sonra bu önemli özelliklerden bir tanesi olmuş.
Sonra bu şeylere başlayalım. E, kimler nasıl, nerelere kadar falan gitmiş. Tabi damgasını vuran bazı unsurlar var. Bunlardan birincisi Bartolomé Dias. Şimdi Afrika'nın en güneyine inerek adam gelmiş buradan. Afrika'nın en güneyine buraya gelmiş. Neresi burası? Ümit Burnu. Ümit Burnu'na keşfeden kişi bin dört yüz seksen yedi yılında Bartolomé Dias. Sonra arkasından Vasco da Gama geliyor. Tamam mı? Vasco da Gama ise bu Ümit Burnu'na ulaşıyor. Ümit Burnu'ndan Hindistan'a geçiyor. Şimdi Vasco da Gama ise Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a, yani Hint deniz yolunu keşfetmesi ve Hindistan'a ulaşması olarak e, tarihte yerini alan bir insan. Şimdi bu ikisinin keşfiyle e, yani Hindistan'a ulaşmasıyla bir takım sorular da karşınıza çıkma olasılığı kazanıyor. Bunlardan birincisi Akdeniz limanları, ikincisi ise Atlas Okyanusu limanları. Şimdi Ümit Burnu'nun bulunması Akdeniz limanlarının önemini kaybetmesine neden oluyor. Bak sınav sorusu olarak gelebilir. Akdeniz limanları hangi gelişmeyle önemini kaybetmiştir? Ümit Burnu'nun ne yapması? Keşfedilmesi ve bulunmasıyla. Fakat Atlas Okyanusu'nun limanları ise tam tersi değer ne yapıyor? Kazanıyor. Peki bu Akdeniz limanlarının önemini kaybetmesi nereye kadar devam ediyor? Bak buraya kadar. Burada ileride göreceğiz biraz sonra. Süveyş kanalı'nın açılması tekrar Akdeniz limanlarının önem kazanmasını, Ümit Burnu'nun da popülerliğinin ortadan kalkmasını tekrar sağlayacak, ileride göreceğiz. Sonra Kristof Kolomb Amerika'yı keşfediyor. Fakat buranın değil mi Hindistan zannediyor. Yani e, yeni bir kıta olduğunu ne yapmıyor? Bulmuyor. Bunun üzerine yola çıkan Amerika Vespucci belli bir dönemden sonra Amerika'ya ulaşıyor. Fakat burayı Kristof Kolomb gibi değil Hindistan diyor. Burası diyor yeni bir kıta diyor. Yeni bir kıta olduğunu ne yapıyor? Keşfediyor. Magellan ise dünyayı dolaşmak istiyor. Yola çıkıyor. Filipinler'de yerli halklar tarafından, Filipinler burası, tamam mı? Filipinler'de yerli bir halkla girdiği savaşta ölüyor. Seyahati yardımcısı Delcano ne yapıyor? Tamamlıyor. Bunlar da dünyanın yuvarlaklığını ve dolaşarak aynı yere gelme üzerine yapmış olan e, maceracılar diyebiliriz. Ki başarılı olmuşlar. Dünyayı birbirine bağlayan ağlar. Ulaşıma geldiğimiz zaman şimdi insanların, malların, hizmetlerin bir yerden bir yere taşınması olayına biz ne diyoruz? Ulaşım diyoruz değil mi? Hatta internet bile değil mi? Ulaşım Bakanlığı'nın e, şey altındaki bir unsur. İnternet bile bir ulaşım aracı olarak karşımıza ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Şimdi deniz yolu, demir yolu, karayolu ve hava yoluna bakacağız burada. Şimdi deniz yolu dediğimiz zaman bir kere en ucuz, bir de bir yerden bir yere en fazla malı bir defada taşıyabileceğin ama en ucuz taşımacılık olarak deniz yolu karşımıza çıkıyor. Şimdi deniz yolu ağına baktığımız zaman şimdi hepsini kendi rengiyle gösterdim. Bunlardan birincisi Kuzey Atlantik Deniz Yolu. Bakın bu bir sınav sorusudur. Aklınızda bulunsun. Kuzey Atlantik Deniz Yolu Avrupa'nın batısıyla Kuzey Amerika'nın doğusu arasındaki burası Kuzey Atlantik Deniz Yolu olarak geçiyor. İkinci yolumuz Avrupa, Akdeniz, Hint Okyanusu su yolu. Avrupa'dan, Batı Avrupa'dan başlıyor. Böyle Akdeniz, Süveyş Kanalı, böyle Kızıldeniz'den Hindistan'a kadar açılan yola ise biz Avrupa Akdeniz Hint Okyanusu su yolu diyoruz. Üçüncüsü Ümitburnu su yolu. Ümitburnu su yolu Batı Avrupa'dan başlıyor. Bu Afrika'nın burasından Ümitburnu'ndan geçiyorsun. Hindistan ve Uzak Doğu'ya uzanan su yoluna Ümitburnu su yolu diyoruz. Pasifik aşırı su yolları ise Amerika'nın batısı burası ve Çin ve çevresi burası. Yani Uzak Doğu dediğimiz yer. Dünyayı yuvarlak olarak kabul ettiğin zaman buradan böyle geldiğin zaman bakın bu okun devamı burası zaten. Burası. Beşincisi ise Avrupa Batı Amerika su yolu. Batı Avrupa'dan başlıyorsun, Panama'yı geçiyorsun ve Amerika'nın bu batı kıyılarına ulaştığımız su yoluna ise Avrupa Batı Amerika su yolu diyoruz. Ama bunların içerisinde gerçekten en önemlisi kim? Sonuçta Kuzey Amerika'da çok gelişmiş, Batı Avrupa'da çok gelişmiş. Bu yüzden Kuzey Atlantik Deniz Yolu en önemlisi ve sınav sorusudur. Dikkat. Şimdi bakalım dünyadaki önemli boğazlar ve kanallar nedir? Şimdi boğaz doğal oluşumludur. Kendiliğinden oluşmuşlara boğaz denilir. Burada kanal diye bahsedeceklerimizde ise insanların açtığı ulaşım yollarına ise kanallar diyoruz ki doğal mıdır değil midir? İnsanın etkisi var mıdır yok mudur gibi böyle basit sorular da gelebiliyor. Dikkat ediyoruz. Şimdi burası Büyük Okyanus. Dünya yuvarlak olduğu için burası da Büyük Okyanus. Tamam. Ondan sonra burası kim? Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu. Şimdi burası Kızıldeniz, burası Akdeniz. Hatta şurayı da yazalım. Şurayı da tarıyorum bakın şimdi böyle. Burası da neresi mesela? Basra Körfezi dediğimiz yer burası. Kızıldeniz'imizi de boyayalım. Heh. Şimdi mesela e, karşımıza çıkacaklardan en önemli iki taneyle başlayalım. Çünkü metinsel anlamda soruları falan da gelebilir. Tamam mı? Bunlardan birincisi Panama Kanalı. Şimdi Panama Kanalı dediğin yer burası. Bir numarayla gösterdim. Herkesi kendi numarasıyla gösterdim. Aklınızda bulunsun. Şimdi bak Atlas Okyanusu'nu gördüğün gibi buraya Büyük Okyanus'a ne yapıyor? Bağlıyor. Panama ülkesinin içerisindedir. Tamam mı? Bu Kuzey Amerika ile Güney Amerika'nın arasındaki Orta Amerika'nın en dar noktasını zaten denk geliyor bu Panama. Deniz seviyesinden yirmi sekiz metre yukarıda böyle e, iki tane yapay göl yaparak bu gemileri hareket ettirerek, yükselterek ya da düşürerek iki taraf arasındaki geçiş. Bazen gemilerin geçişi on bir on iki saati bile bulabiliyor ama bu uzun süre gibi gelmesin. Mesela böyle gelip haftalarca dolaşmak yerine buradan değil mi? on bir on iki saatte geçiyor. Şimdi kapaklar olan bir kanal bu. Bu kapakların olması şu.
YouTube'dan vesaire falan mesela videolarını falan izleyebilirsiniz. Yanında römorklar falan filan taşıyor, gemiyi ittirerek geçiriyor. Ee, şu anlama geliyor. Ee, mesela geminin geçmediği dönemlerde suları kestiğin zaman bildiğin bir metal yığını böyle. Yani doğal yollarla türlerin buradan buraya geçmesi mümkün değil. Biraz sonra Süveyş'te göreceğiz. Süveyş'in mesela bizim İstanbul Çanakkale Boğazı'nı düşünün. Kapakları yok. Yani balıklar, bitkiler çok rahatlıkla oradan oraya, oradan oraya ne yapabilirler? Geçebilirler. Ama burada mümkün değil. Doğal değil, insanlar tarafından açılmış ve şurası Magellan. Tamam bak burası Magellan Boğazı. Buranın açılmasıyla Magellan Boğazı önemini ne yapıyor artık? Kaybediyor. Önceden kullanılan bir yer. Süveyş Kanalı ise bakın Süveyş Kanalı burası Mısır'da. Tamam mı? Mısır'da yer alıyor. Kıta olarak bir tarafında Afrika, bir tarafında Asya. Yani iki tane kıtanın arasında böyle soru falan gelirse. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlıyor. İnsanlar tarafından açılmış. Bu da doğal değil. Tamam mı? Kapakları olmayan en uzun kanal. Güvenli bir kanal. Kaza riski çok az. Çünkü gece aydınlatması var. Kamera sistemi var. Gece geçişi var. Tamam mı? Bu yüzden de güvenli, kaza riski en az olan kanal olarak karşımıza çıkar. Hani Panama açılınca Magellan önemini kaybetmişti ya. Az önce söylemiştik ya, Ümit Burnu'nun burası, Ümit Burnu'nun keşfiyle önemi kaybolan Akdeniz limanları bu kanalın açılmasıyla tekrar büyük bir önem ne yapıyor? Kazanıyor. Üçüncüsü Babülmendep Boğazı. Babülmendep Boğazı, bakın burası Kızıldeniz, tamam mı? Kızıldeniz'i, tamam mı? Şurası Aden Körfezi. Aden Körfezi ve Hint Okyanusu'na bağlayan kanal burası Babülmendep. Özellikle Süveyş açıldıktan sonra işlevselliği daha da ne yaptı? Arttı. Şimdi bir tarafında Afrika, bir tarafında ise Asya var. Ülke olarak da bir tarafında Yemen, Asya tarafında. Afrika tarafında ise Cibuti, ondan sonra e, Somali sınırı falan gibi Cibuti arasında ne yapıyor? Kalabiliyor. Hürmüz Boğazı ise önemli bir boğaz. Sorularda geliyor ki geldi. Şimdi burası da Basra Körfezi'ni, tamam mı? Umman Denizi burası ve Hint Okyanusu'nu açıyor. Tamamen Asya'da bu adam ve İran'la Umman arasında ki kontrolü daha büyük olduğu için genellikle İran'ın kontrolü altında yer alan bir kanal, şey boğaz olarak bilinir. Fakat bu adamın anahtar cümlesi petrol. Çünkü saatte üç dört tane e, tankerin çıktığı falan söyleniyor. E, bu yoğunluk çok fazla. Bu yüzden petrole dayalı boğazdır. Petrol, petrol böyle cümleler duyduğun zaman yapıştır gitsin. Kim bu? Hürmüz Boğazı. Çünkü adamın bu Basra Körfezi'nde İran var, Birleşik Arap Emirlikleri var, Suudi Arabistan var, Kuveyt var, Irak var. Bakın hep petrol yükünü, değil mi? Orta Doğu ülkeleri diyoruz ya. Petrol yükünü taşıyan ülkeler burada yer aldığı için aklımızda bulunsun.
Devam edelim. Şimdi beş Cebeli Tarık Boğazı. Cebeli Tarık Boğazı burası bakın. Bir tarafında kim var? Şöyle yapalım hatta. Bir tarafında Akdeniz, bir tarafında kim? Atlas Okyanusu. Bu yüzden Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlar. Bir tarafında Afrika, bir tarafında Avrupa. Ülke olaraksa Avrupa'da İspanya, Afrika'da ise Fas arasında yer alan boğazımızdır. Malakka Boğazı Güneydoğu Asya'da, Asya'da yer alan bir boğazdır. Bakın burası. Burası Malakka Boğazı. Malezya ile Endonezya arasındadır. Tamamen Asya kıtasında Malezya ve Endonezya ülkeleri arasında yer alıyor. Özellikle Avrupa'dan gelen gemilerin Hindistan gibi, Çin gibi, Japonya gibi yani uzak doğu ticareti için oldukça önemli bir boğazdır. Bering Boğazı soru olarak geldi. Aklınızda bulunsun. Şimdi şurası bak. Dünya yuvarlak kabul edersen burası ve burası aynı. Bir tarafta Kuzey Amerika gördüğünüz gibi, bir tarafta ise Asya arasında yer alan bir boğaz. Büyük Okyanus, yukarıda ise Kuzey Buz Denizi diyorlar yukarı tarafa komple. Kuzey Buz Denizi arasında yer alan bağlantıyı kuran bir boğaz. Fakat biliyorsunuz ee, buzlarla kaplı olduğu için, çok fazla bir buralarda nüfuslama falan olduğu için çok faal kullanılan bir unsur değil. Bu yüzden deniz trafiği hakikaten çok azdır. Fakat önemli bir özelliği var. Mesela bu adamın tam ortasından bakın böyle çizdim yüz seksen derece tarih değiştirme çizgisi geçiyor. Bu tarih değiştirme çizgisi coğrafi konumdan hatırlayalım. Bir tarafından bir tarafına geçiyorsun ya tarih değiştirme çizgisinin. Şimdi çizdin, iki tarafı arasında bir gün oynuyor. Bak şöyle sorusu var. Aşağıdaki boğazların hangisinin iki tarafı arasında bir günlük zaman farkı vardır? Bu da ortasından tarih değiştirme çizgisi geçtiği için kim bu? Bering Boğazı. Aklınızda bulunsun. Magellan Boğazı'na bakıyoruz. Şimdi sekiz numara. Ee, bunu çizmemişim. Hemen beraber çizelim. Magellan burası. sekiz numara Magellan Boğazı. Panama Kanalı açılana kadar çok önemliydi. Ama ondan sonra biraz önemini ne yapıyor? Kaybediyor. Ee, özellikle Panama açıldıktan sonra Güney Amerika'nın en ucunda olan bir boğazımız. Dover Boğazı. Dover Boğazı Avrupa'da. Bakın burası Manş Denizi. Tamam mı? Şurası İngiltere, burası Avrupa. Ee, İngiltere ile Fransa arasındadır. Manş Denizi'ndedir. Hatta biliyorsunuz Manş Tüneli e, Fransa İngiltere'ye bağlıyor. Bunun üzerinden geçiyor. Avrupa'da yer alan Dover Boğazı burası. Kiel Kanalı Almanya'da, Avrupa'da. Şimdi Almanya burası. Bu taraf Baltık Denizi, burası Kuzey Buz Denizi. Dolayısıyla Baltık Denizi'ni Kuzey Buz Denizi'ne bağlar. Bu da ee, şeydir, e, insan yapımıdır, bir kanaldır. Aynı kim gibi? Korint Kanalı gibi. Korint Kanalı ise Yunanistan'da, burada. Şimdi çok dar bir şey. Büyük gemilerin böyle geçişine falan filan izin verilmiyor. Korint Kanalı zaten mümkün değil. Ege Denizi'ni İyon Denizi'ne bağlıyor.
Ve Messina Boğazı. Messina Boğazı ise İtalya'da, bu da Avrupa'da. Hem İtalya Yarımadası ile yani İtalya ile yine İtalya'ya ait olan Sicilya Adası arasındaki boğaz Messina Boğazı olarak biliniyor. Bunun dışında mesela Ümit Burnu dedikleri zaman Ümit Burnu burası. Tamam. Artık alıştınız. Az önce söylemiştim. Ümit Burnu. E, ülkemizdekiler zaten biliyorsunuz İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı, değil mi? Burada en çok boğazlarla ilgili karşınıza gelecek sorular şunlardır. İşte şuradan şuraya gitmek isteyen bir kişi ya da ne diyor burada mesela Kuveyt'ten yola çıkıp New York'a gitmek isteyen bir kişi en kısa yoldan hangi boğazları kullanır? Ya da ne bileyim işte diyor ki mesela e, Fransa'dan yola çıkıp Hindistan'a ulaşmak isteyen bir kişi aşağıdaki boğazlardan hangisini kullanır ya da farklı birçok yerden geçiş veriyor. Hangi boğazı kullanmak zorunda değildir gibi sorular karşımıza çıkıyor. Bunlara dikkat edelim. Bu yüzden de e, dünya haritasında hangi ülke nerede, bir ülkeden bir ülkeye gitmek için hangi koordinat nasıl, bunları bilmek gerekiyor bu sorulara cevap verebilmek için. Demiryoluna baktığımız zamansa demiryolu da çok faal olarak kullanılan bir yol. Özellikle değil mi? Buhar gücünün lokomotiflerde kullanılmasıyla e, başlayan bir faaliyetten bahsediyoruz. İlk demiryolu özellikle e, sanayi devriminin başladığı İngiltere'de yapılmıştı. Bunu biliyorsunuz o konular içerisinde. Taşımacılık maliyeti düşük. Kime göre? Mesela bir karayoluna göre düşük. Bu yüzden de fazlasıyla kullanılabiliyor. Özellikle Avrupa'da mesela birçok limanın arkasında demiryolu ağları var. Özellikle teknoloji geliştikten sonra hızlı trenlerle beraber popülerliği daha da arttı. Kuzey Amerika'da A B D ve Kanada en geliştiği ülkeler. Zaten Kuzey Amerika'da Meksika var, A B D var ve Kanada var. Ama A B D ve Kanada demiryolu ağının çok geliştiği bir ülke. Avrupa ülkelerinin çoğunda demiryolu ağı çok gelişmiş ve yoğun olarak kullanıyorlar. Özellikle limanların arkasında taşımacılık masraflarını azaltmak için çok kullanıyorlar. Asya'da en popüler yer Hindistan, arkasından Japonya ve Çin geliyor. Afrika ülkelerinde ise özellikle maden yatakları böyle Johannesburg falan var mesela. E, Güney Afrika Cumhuriyeti maden yataklarının şeylerinde, e, birleşmesinde ve bağlantılarında özellikle kullandığı için Güney Afrika Cumhuriyeti bu anlamıyla çok popülerdir. Karayolu tabii ki biliyorsunuz ki dünyadaki en eski ulaşım sistemi karayolu. Özellikle A B D karayolu uzunluğu bakımından dünyada birinci sırada. E zaten büyük bir yüz ölçüme sahip biliyorsunuz. Bağlantı kurması çok normal. En yoğun ağa sahip olan diğer ülkelerse özellikle Batı Avrupa'daki ülkeler Çin, Japonya ve Hindistan geliyor. Fakat taşımacılık içerisinde en masraflısı ki buradaki yıldızı görüyorsunuz. Biraz sonra buraya döneceğim. Havayolu bütün bu yollar içerisinde en geç gelişen ulaşım sistemi havayolu. Maliyeti bir kere çok yüksek ama en hızlı.
En maliyetli, belki pahalı ama en hızlı ulaşan bu. A B D bu anlamıyla çok gelişmiş. Özellikle de Avrupa e, uzak doğuyla, değil mi, Amerika arasındaki bağlantıları mesela yakıt ikmali için falan filan kullanıldığı için Avrupa'da hava yolu trafiği bakımından oldukça yoğundur. Özellikle bakın Londra, Frankfurt, Almanya, Fransa'da Paris, İstanbul, Hollanda, Amsterdam özellikle yoğun trafiğin sağlandığı yerlerdir. Uzak Doğu'da ise Japonya başta geliyor. Şimdi buraya niye yıldız koydum? Bakın şöyle sorular gelebiliyor. Mesela karayolu, demiryolu ve deniz yolu. Mesela bir ham madde taşıyacaksın bir yerden bir yere. Masrafı en azdan en fazla ya da en fazladan en aza doğru sırala diyorlar. Bu tür sorularda genellikle hava yolunu dışarıda bırakıp bu üçünü sıralıyorlar. Bakın şimdi bizim mesela binlerce kamyonla ya da tırla taşıyacağın malzemeyi bir tane trenle taşırsın. Demek ki karayolundan demir yoluna geçtiğim zaman masrafım ne yaptı? Azaldı. Demir yolundan mesela yirmi, otuz, kırk, elli neyse trenle taşıyacağın bir malzeme ise uygunsa bir tane deniz yoluyla bir tane gemiyle taşıyabilirsin. Demek ki demir yolundan da deniz yoluna geçtiğim zaman taşıma masraflarım iyice ne yaptı? Azaldı. O zaman şöyle sıralayalım. Deniz yani taşımacılık masrafları en az olandan en fazla olana doğru sırala dediğimiz zaman o zaman demek ki deniz, demir ve en masraflısı kimmiş demek ki? Kara yol olarak karşımıza çıkıyor. Bir de karayolu ve demir yolunda biliyorsunuz yer şekilleri, iklim şartları bayağı bir nasıl etkili. Köprüsü, viyadüğü, tüneli, alt geçidi, üst geçidi. Ama deniz yolunda bu yok. Deniz yolu sadece iklim şartlarının olumsuzluğundan etkilenebiliyor. Ama böyle yer şekillerinden ya da değil mi? E, farklı tüneliydi, şunuydu, bunu bunlara hiç ihtiyaç duymadan yapılacak bir faaliyet olarak karşımıza çıkar.